Her Telden Gündem kanalından hepinize merhaba. İstanbul'un Kadıköy ilçesinde bir binada patlama meydana geldiği öğrenildi. Patlama nedeniyle çıkan yangın sonrası yükselen alevler yandaki iki binaya da sıçradı. Olay yerine çok sayıda polis, itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. Yangında bir kişi yaralı olarak dışarı çıkarıldı. Kadıköy Fikirtepe Mahallesi Özbey Caddesi'nde bulunan 3 katlı binanın 3. katında doğal gaz sızıntısından kaynaklandığı iddia edilen patlama meydana geldi. Patlamanın ardından binada yangın çıktı. Binada yaşayanlar hızla dışarı çıkarken ihbar üzerine olay yerine itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yangın, itfaiye ekiplerinin müdahalesi sonucu yaklaşık bir saat sonra kontrol altına alındı. Olayda yaralı veya can kaybı henüz belirlenemezken patlamanın şiddetiyle çevredeki binalarda ve park halinde bulunan bazı otomobillerde hasar oluştu. Büyük korku yaşayan mahalleli sokağa dökülürken polis olayla ilgili çalışma başlattı. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya patlamaya ilişkin açıklama yaptı. Vali Yerlikaya, patlamada 3 kişinin yaşamını yitirdiğini duyurdu. Ali Yerlikaya resmi Twitter hesabından yaptığı açıklamada, Kadıköy Fikirtepe'de meydana gelen doğalgaz patlamasında maalesef 3 kişi yaşamını yitirdi. Binada arama çalışmaları devam ediyor. Patlamada hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum, ifadelerini kullandı. İzlediğiniz için teşekkürler, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.